Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Bilecik'ten seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Caner Bey var. Kendileri bu bölgede gıda alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Çok, çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. E, Caner Bey, öncesinde e, biraz ürünümüzden bahsetmeye başlayalım. Röportajımızın içerisinde şimdi arkamızda zaten izleyenlerimiz de görüyor, mis gibi bir e, cağ döner var.
Evet.
E, dönerimizin özelliği nedir, dinleyelim lütfen.
Özelliği kuzudan olmasıdır. Kuzudan güzel olur döner. Ee, çok menşurdur. Dünyada dokuzuncu sıradadır.
Hı hı. Aslında özelliği kuzu olması değil mi?
Evet, kuzu olması.
E, şimdi peki burada bu cağ döneri nasıl servis ediyoruz? Hangi şekillerde yiyebiliyorlar?
Cağda veriyoruz.
Hı hı.
Porsiyon olarak veriyoruz. Ekmek arası, dürüm, nasıl isterse ama en güzeli cağda oluyor.
Hı hı.
Özelliği o zaten.
Evet. Bizler röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.